Merhaba arkadaşlar, ben Melih Eğilmez. Doğadan Sofrana kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz muz. Muzun seradan soframıza gelen bütün yolculuğunu bugün Abdullah Bey ile inceleyeceğiz. Konumuz Abdullah Bey. Muzun nasıl yetiştiğini, nelere dikkat etmemiz gerektiğini bize bir açıklar mısın?
Muzda ilk başta dikim yapılır. İlk fideden dikilir. Sonra 9-12 ay aralığında beklenir. 12 ay sonra verim başlar. Verimden sonra gübrelerle, hayvansal gübrelerle, normal kimyasal gübrelerle muzu şişirmeye başlarız. Sonradan gelip kesip götürürler. Orada sarartma aşamasına gelir. Sonra sofralara sunulur.
Abi ben bir şey duydum. Muzda doğum diye bir şey var.
Muzda doğum diye bir şey var. Muz zaten fide şeklinde geliyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Sonradan bu şekilde doğum oluyor. Sonradan tekrardan taraklar dönüyor ve şişme aşamasına geçiyor.
Peki doğum yerini bize gösterme şansınız var mı?
Doğum yeri şu koçanla, şu kısımda doğum olur. İlk doğum olur. Sonradan bu şekle döner. Yani arkada da görülüyorsa o şekilde doğum yapar. Sonradan biz bunu bir ip aracılığıyla bağlarız. Kırılmasın. Beslemeye devam ederiz.
Bağladığımız nokta ağaç mı, meyve mi?
Meyve. Meyvenin koçanını tam şu şekli şuraya bağlarız. Kırılmaması için, sağlam kalması için bu şekil devam ederiz.
Yani meyvenin ağırlığı ağacı taşıyamıyor, doğru mu?
Doğrudur. Taşıyamaz. Çünkü bunun muzun kökleri derinde değildir. Yüzeyseldir. Yüzeysel olduğu için
Peki abi gübreleme nasıl oluyor? Doğal mı?
ya doğal da oluyor, bazen de kimyasal da oluyor. Doğal, genelliğimiz doğal. Keçi gübresi, hayvansal gübre olarak dağıtım yapıyoruz. Zaten muzun kendisi de bir gübre. Araya attığımız yapraklar, ondan sonra ağacın gövdesi, bunlar da bir gübredir yani.
Peki abi bunu yani serada değil de dışarıda yapabiliyoruz mu?
Dışarıda da yapılır. Yani ortamın sıcaklık, nem ona bakar yani.
Anladım. Peki yani şu an ortalama bu seranın sıcaklığı kaç?
Şu an 25 derece sıcaklık var içeride. %60-65 de nem var. Zaten muzun en sevdiği de %65 nem.
Hı hı.
25-26 sıcaklık olması lazım.
Anladım abicim. Yani şu an biz ideal bir sıcaklıktayız, doğru mu?
Şu an ideal bir sıcaklıktayız içeride.
Peki abi bir meyvenin doğumundan hasat zamanına kadar kaç gün geçiyor?
Yani onun ekim ayları var. Misal yani Ekim ayı var, Mart ayı var, Nisan ayı var. Ektiğiniz aya doğru değişir.
Hmm.
Ekim ayında ekersen Ekim ayında hasat alırsın. Mart, Nisan ayında ekersen daha erken hasat alırsın.
Peki mesela meyveyi kestik, herhangi bir sorunumuz yok. Alttan gelen bir filiz var demiştiniz. 5 tane falan demiştiniz. Onun ayıran işçiler falan demiştiniz. Neye göre ayırıyorlar mesela?
Onun filizin güzelliğine göre, yani nasıl diyeyim, verimine göre onların ekipleri var. Ekipleri biliyor. Ayırıyor. Gelecek doğumu hangi ay olur ona göre ekipler var. Onlar ayırıyor.
Bayağı, bayağı ilginç yani. Peki abi mesela filizin bu ağaca boyu olmasına kaç gün veya kaç zaman geçiyor?
Yani işte o bir senede buluyor, 9 ayda buluyor. Örnek veriyorum. Biz bunu kestik ama yanındaki filiz büyük.
Evet.
Bu 9 ayda da doğurabilir. 11 ayda da doğum yapabilir.
Anladım. Yani bu kademe kademe filizler kademe kademe oluyor. Yani demek istiyor ki arkadaşlar, meyveyi kessek bile diyor üretim durmuyor diyor. Doğru mudur abi?
Doğrudur. 12 ay üretim durmuyor. Devam ediyor sürekli.
Peki abi bu muz yetiştirmeci yapmak isteyen insanlar, yani belki genç girişimciler veya serasını muza çevirmek isteyen kişiler, önerir misin yani muzculuk?
Öneririm. Öneririm. Güzel, kolay iş, işçiliksiz iş. Yani iki kişiden bayağı bir yer yapabilirsiniz.
Bir de fark ettiyseniz siz de arkadaşlar, bu sera diğer seralara göre bayağı büyük. Yani bunun sebebi ne abi?
Yüksek sera, çift kat naylon. Bunun sebebi işte çeşidin farklı olması. Örnek veriyorum azman bu çeşitler azman fidesi. Yüksek şey olduğu zaman verim daha güzel oluyor. Mesela boduru da var. Boduru kısaya da ekebiliyorsun. Kısa seraya da ekebiliyorsun. Onun verimi biraz daha az oluyor.
Peki abi bir de bazı muzları görüyoruz. Küçük, bazı muzlar büyük. İthal muzlar diyorlar, yerli muzlar diyorlar. O ne oluyor abi?
İşte bodur dediklerimiz küçük parmak oluyor. Azman dediklerimiz uzun parmak oluyor. Bu işte diğer taraflarda da mesela Anamur muzu diyorlar. Orada da onlar dışarıda yetiştiriyor. Onlarınki yerli muz küçük parmak oluyor.
Mesela şu an mesela ithal muz alacağız diyorlar ya mesela. Bu ithal muz dışarıdan mı geliyor yoksa mesela Türkiye'de ithal muz yetiştirmeciliği var mı?
Yok. Dışarıdan geliyor. Ekvatordan temin ediyorlar. Onların muzları biraz daha uzun oluyor. Ekvatordan geliyor. Burada yetişiyor.
Teşekkür ederim abicim. Sağ olasın bizi aydınlattığın için. Evet arkadaşlar, siz de duydunuz. Güzel bilgiler aldık. Sağ olsun Abdullah abimiz bize yardımcı oldu. Sizin de bildiğiniz veya bizimle paylaşmak istediğiniz bilgiler varsa yorumla belirtmeyi unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.